Kalp yetmezliği dediğimiz şey kalbin vücudun ihtiyacı olan kanı pompalamakta yetersiz kalması. Normalde kalbimiz bir yumruk olarak düşünelim. Şu şekilde açılır kapanır. Normal kalp kasılması budur. Kalp yetmezliği geliştiğinde ne olur? Kalp şu şekilde kasılır. Bakın tamamen bu şekilde kapanamıyor. Yani hafifçe kasılabiliyor. Böylece içindeki kanı aorta, yani vücudun en büyük damarına pompalayamamaktadır. Pompalayamadığı zaman da kan akciğerlerde birikmekte. Ondan sonra sırasıyla karaciğer büyümekte, karın büyümekte ve bacaklarda ödem dediğimiz şişlikler oluşmaktadır.